Benim odamda pembe olsun. Selamun aleyküm. Biz güne başladık. Sağlıklı, sıhhatle Rabbim günü bitirmeyi nasip etsin. Size de bize de inşallah. <laughs> Uyandık. Enes Bey ile Hüseyin hala yatakta. O daha ben kahvaltı hazırlayana kadar kalkmaz. Genelde öyle yapar. Ben senin üstünü bir toparlayayım. Kendine gelebildin mi?
Evet, sadece birazcık.
Birazcık mı? Kahvaltı yapınca daha da çok kendine gelirsin. Kahvaltı hazırlayacağım. Bugün günlerden cuma. Okula gidecekler tabii ki. Ali Bey sabah vardiyasına gitti. Onun kahvaltısını hazırladım. Hatta şurada görünüyorsa kap kaşık da çıkmıştı. Onları da yıkadım, çıktı aradan. Şimdi çay koyacağım. Kahvaltı hazırlayayım. Birlikte güzel bir kahvaltı yapalım inşallah. Değil mi? Acıktın mı? Evin rengini değiştirmeyi planlıyor. Benim odam pembe. Bütün ev yeşil. Kendi odası ne renkte? Kırmızı. <laughs>
Burası da yeşil.
Tamam. Orası da yeşil olsun. Neyse kahvaltıyı hazırlayalım. Ondan sonra görüşelim.
Anne, oturma odası da sarı olsun.
Sarı olsun. Tamam. Oldu. Güzelmiş. Şöyle kahvaltımızı hazırladım. Kahvaltı tabaklarımızı diyeyim. Ali Bey yokken genelde hepimiz böyle servis tabağında takılıyoruz. Ama çocuklar böyle daha güzel yiyor. Özellikle de büyük oğlum böyle daha iyi yiyor. Odasında bilgisayarın, işte telefonun önünde böyle takılırken daha iyi yiyor. Gerçi bazen bırakıyor şöyle, şunu yemez belki, şunu yemez. Kafasına göre bazen yemiyor ama bakalım ne yer ne yemez. Doldurdum çünkü akşama kadar okulda oluyor. İyi beslensin istiyorum. Bu ara bir de sınavı da var herhalde. Şöyle biberli omlet yaptık. E, köy biberli, karabiber, pul biber de var içinde. Kendime de koydum. Kendime yanına üzüm reçeli aldım. Kendi yaptığım reçelden peynir aldım. Zeytin olsa zeytin <laughs> alırdım ama zeytinimiz, peynirimiz bitmiş. Sıcak çayımız var. Çocuklara ceviz koydum, muz koydum. Bu Enes'in tabağı patates. O da bir iki yiyor bazen, doydum diyor, kalkıyor. Bazen hepsini yiyor. Hiç fark etmiyor yani. Bir günleri bir günlerini tutmuyor. Oğluma da ceviz koydum, muz vesaire. Allah bereket versin.
Kahvaltı.
Kahvaltımızı yaptık çocuklarla birlikte. Bulaşıkları yıkadım ama daha tezgahı falan silmedim, ocağı falan. Şöyle Enes'in beslenmesini hazırladım. Bugün patates günü. Beslenmesine patates, çatalını koymamışım. <laughs> Meyve suyusu var. Meyve suyu, süt, ayran ne istiyorsanız onu koyabiliyorsunuz. Meyvesi falan da var ama yemediği için koymadım. Bugün zaten yerli malı öğretmen şöyle meyvelerden ve havuç istemiş. Elma, portakal ve havuç koyduk. Şu an evde bunlar var. Hatta alınacak, bugün pazar alışverişi yapılacak. Biraz kuru yemiş istemişti. Bir avuç kadar kuru yemiş. Buraya da Hüseyin'in beslenmesi. Geçen yaptığım poğaçalardan koydum. Bir de meyve suyu. Çünkü sıkmalık <laughs> kalmadı evde fazla. Yani ona şişeyi doldurtamayacağım için ona da hazır koydum. Böyle bakalım. Kapatayım. Beslenmesine koyacağım şimdi. Çatalını da içine koyayım. Beslenmesinin içine koyuyorum çatalı. Şu bölmeye koyunca çatalı yağlanıyor.
İyisin sen, alırsın bana. Anana kıyak geç, ne var? Ben eve geldim. Daha üstümü de çıkarmadım, şu çantayı bir çıkarayım. Market çok gezmedim zaten ben. Takılmıyorum artık. İki senedir hiç ilgi alanıma girmiyor aktüeller. Şu Enes'e şapka almıştık ya, onu bugün deneyeyim dedim. Çünkü hava bayağı rüzgarlı falan. Yağmur yağacak, soğuk olacak diye aldım. Bir hafta günlük güneşlik gitti. Neyse sağlık olsun. Soğuklarda giyecek sonuçta. Taktım. Şöyle güzel kavradı. Güzel tuttu yanaklarında ama problem şu bağcıkların çok uzun olması ve açılıyor olması. Sanırım ben bunu buraya şöyle dikeceğim yani. Daha önce de şey almıştım. Şu şekilde almıştım. Bağcığı yoktu. Buradan bağcık dikmiştim. Böyle kalın pijamaların şeyleri oluyor ya, ipleri, lastikleri. Abisininkilerden bir tane çıkarıp kesmiş, dikmiştim, iki tarafından birer parça bağlamıştım. Sanırım bunu da buraya dikeceğim. O zaman çok güzel kavrar. Yani bir tık Enes'in kafasına uyduracağım. Bunun bir küçüğü çünkü Enes'e olmamıştı kafadan. Kafadan oluyor ama bağcıklarda sorun. İlla bir tarafı uymayacak. Cuma bugün çocuklara atıştırmalık alıyoruz. Cuma günü. Şunu dün istedi. Dün müydü? Bir önceki gün kek yaptım. İki gün yediler. Dün akşam da çayın yanında yediler. Hatta okula da götürdükleri için çikolatayı o yüzden almadım dün. Dedim yarın cuma günü alırız. İki gün güzelce anne keki yediler. Cuma günü bir market kaçamağı olacak. Bir de şunu da büyüğü aldım. Ben başlamak lazım değil mi işlerim? Birazcık video editledim. Birazcık da eşimle muhabbet ettik WhatsApp üzerinden. Kendisine sit almış iki tane. Akşam baktık aslında biz birlikte. Güzel internette Trendyol'da indirim vardı. Biz genelde alışverişlerimizi Trendyol üzerinden bazen yapıyoruz yani. Genelde dediğim böyle kışın, özellikle kışın böyle Ocak, Şubat, Mart civarı erkek tişörtlerini falan oradan alıyorum. Özellikle de iyi markalardan, böyle Ava'dan falan. Çok güzel düşüyor. Geçen sene yüz, yüz otuz, işte doksan o civarlara hem eşime hem de oğluma tişörtler aldık ve çok kaliteliydi gerçekten, indirimden aldık. Gelen etiketlerin üzerinde dört yüz yedi yüz T L falan yazıyordu. O indirimlerden düşmüştü. Çok da beğenerek giyiyorlar. Hatta oğlum genelde mavininkileri giyer ama Ava'ya sardı. Hem çok daha kaliteli duruyor. Hem de logo yok. Logo sevmiyor. Dümdüz seviyor.
Eşime de almıştık. Altın Yıldız'dan da almıştık. Onlar da çok güzel indirime girmişti. Bu sene gene bakacağım. Böyle tam Ocak, işte Şubat, Mart o aralarda bir bakacağım. İndirime girerse alacağız. Şimdi kendine iki tane sivit almış. E-Sıva'da baktık. E-Sıva'da sivitler, erkek sivitleri beş yüz beş yüz küsür filandı. İnternetten şu an üç yüz, akşam üç yüz yirmi dokuza baktık da şimdi üç yüz kırk almış iki tane. Gelsin bakalım dedim, malı nasılmış bakarız. Zaten çok kalın istemiyor terletiyor diye. Genelde çünkü tişörtle takılıyor ev sıcak diye. O yananlardan, ben donanlardan, erkekler çok öyle kolay üşümüyorlar yani. Eğer güzelse yine alır. Ama güzel oluyor yani, indirimleri takip ederseniz, böyle fırsatlarda değerlendirirseniz hem paranız cebinizde kalıyor. Boş yere gitmemiş oluyor. Bir tane bir şeye beş yüz T L vermemiş oluyorsunuz. Ama ben kendime almıyorum. Ben genelde üstüme bakacağım. <laughs> Oluyorsa, içime siniyorsa ben çok kararsızımdır. Al bunu geri gönderle uğraşmak istemiyorum. O yüzden ben bakacağım. Hatta geçen ay oğluma ne almıştık? Eşofman falan almıştık küçüğe. O ara bir beş yüz T L kendime limit belirledim. İki tane sivit bulursam alacağım dedim. Ki buldum da üç yüz yirmi civarlarına, iki yüz yirmi civarlarına buldum. İkisi beş yüz filandı. Yani birini girdim kabinde trikoydu. Aslında güzel de oldu ama çok ince duruyordu. Beyazdı bir de böyle. Hani iç gösteriyordu. Dedim ki şimdi bu bir de yıkanınca salacak. Param da boşa gidecek yani. Triko genelde salar. Onu kabinde bıraktım. Öbürünü beğendim. Siviti. Giydim işte, çıktım. Eşime de gösterdim. Eşim de beğenmedi. <laughs> Yok güzel değil dedi. Başka yere bakalım en iyisi dedi. Başka yerlerde de fiyat beş yüze çıktı. Hayatta almam dedim yani. beş yüz evde giymelik bir şeye hayatta vermem. Yani çünkü uğraşıyorsunuz bir şeylerle. İlla ki lekeleniyor. İşte mesela üstümü değiştim işimi yaparken. Hadi dışarıda giymeye olsun. Gömlek tunikti ya da sivitti, her neyse dışarıda bir yere giderken ona kıyarım o parayı ama dedim normale kıymam. Neyse haftaya bakarız dedi. Haftaya bir hafta bekledi, ondan sonra ben lütfen o parayı benim hesabıma atalım dedim. Benim hesabıma attık işte. Almayacağım dedim. Sonra alırız. O aralarda bana bir bin beş yüz daha verdi. Kendine bir şey alırsın dedi. Onu da hesaba attım. Onlar öyle durdu. Aradan bir ay geçti. İşte iki tane sivit şimdi aldım. Bir de alt aldım işte geçen çektim. Hatta o videoyu bugün editledim. Yani sizin anlayacağınız her şeyi almaya da gerek yok. Mesela her markete gelen şeyin peşine düşmeye gerek yok. Artık öyle katalogları bilmem neleri takip etmiyorum. Market günlerinde marketlere gitmiyorum. Plastik, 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 cam, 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 kap, kap, kap. Ya al, al, al nereye kadar nevresim nevresim. İhtiyaçsa o parayı kıyarım. Güzelini alırım. Ama ihtiyaç olmayan gıvıra zıvıra para vermiyoruz. Mesela geçen seneden beri artık biraz Aldığımıza ettiğimize dikkat ediyoruz. Biraz kenara koymaya çalışıyoruz. İlk başlarda böyle ay hiçbir şey olmayacak gibi geldi. Az yani bundan ne olur ki dedik ama o az. Bir sene sonra baktık ki az olmuyormuş yani. Bir şeyler oluyormuş. O yüzden eşim de ben de böyle kendimize ait birikim hesapları açtık. Biraz her şeyimizi dikkat eder olduk. Belki bunu biraz böyle açarak konuşuruz bir ara. Hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Ama harcamalarımıza dikkat ediyoruz. Onun dışında mesela oğlum da bir birikim hesabı açtık. Oğlunun yaşı tutmuyor. Haliyle benim üzerime açtık. O da oraya birikim yapıyor. Ve gayet de çok güzel bir birikimi var şu an. Birikimiyle yani gezinen yirmilik hiç kimsenin cebinde o para yoktur. Ya da kredi borcum vesairem var diyenin yani elinde o para yoktur. Öyle bir birikim yaptı. Maşallah çocuğa. Hem harçlığını koyuyor hem işte doğum günü aldığı hediye istemedi, para istedi hediye yerine. Bayram harçlığı falan koyuyor. Güzel bir birikim yaptı. Daha yeni küçüğüme de bir küçük birikim açtık. Oraya da küçük küçük atıyoruz. Yani isteyince oluyormuş. Hani diyoruz ya her şey çok pahalı. İşte nasıl kenara koyacağız? Para yetmiyor. Aslında yeter. Kanaat etsek, her şeyi almasak, bir denge otursak, her gördüğümüzün peşine koşmasak, paramızı da kenara koysak yeter. Diyoruz ya zaman nasıl geçiyor? Aslında zaman geçmiyor. Bizim ömrümüz geçiyor. Farkında değiliz. Zaman geçmiyor. Ömrümüz geçiyor. Yaşlanıyoruz. Bize para hastalıkta da, sağlıkta da, insan içine çıkmaya da lazım olacak. Gün gelir insanlar bazen kendi en yakınlarının cenazelerine gidecek parayı bulamayacak hale geliyorlar. Yani böyle köydeyse falan, uzaklardaysa niye yok? Yok diyorlar. Her şeye para lazım çünkü. Ama kenara koyarsınız o yok, var olur. Küçük koyarsınız büyük olur. Öyle başladık. Gidiyoruz bakalım inşallah devamı da gelir. Çok öyle büyük aman aman bir birikimimiz yok tabii ki ama en azından artık daha bir dikkatliyiz. Daha bir böyle her şeyin hesabını yapıyoruz. Buraları sileceğim. Çok uzay, uzamasın video. Toparlayacağım. Evi bir süpüreceğim. Toz alacağım. Banyoyu tuvalet elden geçireceğim. Çünkü okul saatime çok az vaktim kalıyor. Hızlı hızlı halledeceğim. Kıyma çıkardım. O çözüle dursun. Akşam yemeği için. Şurada poşette soğanım var. Yarım. Yemekten kaldı dün. Hepsini doğramamıştım. O da şurada poşetle dursun. Onu bugün yemeğin içine doğrarım. Buraları halledeyim şimdi. Evet. Mutfağı topladım. Karanlık çıkıyorumdur şu an ama ışık açmaya hiç gerek yok. Direkt toz alacağım ve süpüreceğim. Bunun içinde ışık mışık açmıyorum. İçerilerin tozunu aldım. Ee, aynaların banyodaki, yatak odasındaki Ayakkabılığın tozunu aldım. İşte içerideki gümüşlüğün, masanın falan tozunu aldım. Neyle tozunu alıyorum? Biraz su, biraz sirke. Bu doluydu zaten, bitmek üzere. Sirkeli su. Hiç cam sil almanıza gerek kalmıyor. Çok güzel aynaları, camları tertemiz ediyor. Yeter ki kullandığınız bez böyle hani iz bırakmayan bir bez olsun, pamuklu. Bir de ne diyorlar? Evinizi bir sirkeli suyla geçin, işte bir sirkeli suyla silin, evdeki o kötü enerjiyi atsın diyorlar ya, işte ona vesile olmuş oluyor. Hem de bunlara para vermemiş oluyorsunuz. Buna, o mavi su olanlara hiç para vermemiş oluyorsunuz. Paranız cebinizde kalmış oluyor. Hem de her yeri gördüğünüz gibi bundan geçmiş oluyorum. Güzel de oluyor. Bir sirkeli <laughs> kokuyor ev ama çok sirke koymazsanız çok da böyle sirke kokmaz. Çok koymuyorum zaten, çok çok öyle. Onun dışında ne yapıyorum? Büyükte telefon var. Küçük telefona bakıyor. Eşim telefona bakıyor. Televizyonu gün içinde sıfır kapatıyoruz. Akşam dizi vakt-, vaktinde açıyoruz. Küçük zaten YouTube'dan istediği çizgi filme ulaşabiliyor. Evdeki Wi-Fi boşuna çalışmıyor. Sonuçta onlara da bir meblağ ödüyoruz. Telefondan, tabletlerden, bilgisayardan, Wi-Fi'den bağlanıp bakıyorlar. Bazen eşim televizyon, telefondan bakarken bir yandan da televizyona bakıyordu ama yani onu niye çalıştırıyoruz ki deyip kapatıyorum. Gün içinde de kapalı kalıyor. Televizyonu gün içinde kapalı tutmak gerçekten faturaya çok güzel yansıyor. Bunu bir bakar fark ederseniz anlarsınız. Yaparsanız eğer bir ay boyunca denerseniz o zaman fark edersiniz. Çok böyle ben müzik istiyorum. Televizyon da açık kalsın. Kur'an da okusun. İşte ne bileyim. İki de şıkkıdı şıkkıdı şarkı çalsın diyorsanız telefonunuzdan Wi-Fi'ye bağlanın. Şarjınızı da bir zahmet fullleyin. Dinleyin. Yani televizyonu boşa çalıştırmayın. Mesela on birde çıkıyor. Küçük on bir buçukta. Kombiyi on bir gibi kapatıyorum. Evin ısısı yeter. Büyük de on iki kırk gibi falan çıkıyor. on iki buçuk gibi kapalı. on birden sonra kombi. Onlar gelene kadar da kombi kapalı. Yani ben iş yapıyorum. Zaten terliyorum. Zaten haldır haldır koştur koştur iş yapıyorum. Hiç gerek yok. Bir de ne yapıyorum? Mesela büyük çıktı. Bilgisayarın fişlerini çektim. Yani şu kasadır, ekrandır, klavyedir, bunların ışığı boşa yanmasın. Şarjlarda işte şeyler, şarj aletleri vesaireler, üçlüler boşuna prizlerde takılı kalmasın. Hepsini kontrol edip çekiyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Faturaya çok güzel yansıyor. Biz bayağıdır, bir senedir böyle dikkat ediyorum. Faturalarında düştüğünü kendim görüyorum. Sirkeli suyla siliyoruz. Size de fikir olsun.
Hem de doğal. Hiçbir yere deterjan temas etmemiş oluyor yani. Soft. Su ve sirke. Kapı açık bırakmışsın. Nerede kaldık? En son temizlik yaparken kalmıştım. Tozları aldıktan sonra evi süpürdüm. Banyoları da aradan çıkardım. Başka işim yoktu zaten. Olması da imkansız. Vakit yetmiyor. Ali Bey de arkadan telefonu kontrol ediyor. Alanım doluymuş da bir geri attı çektiğimi. Tekrardan şimdi çek diyor. Diyorum ki işte önü kolay gibi görünüyor. Yani çekiyorlar, para kazanıyorlar. Tekrar tekrar çektiğinizde oluyor. Dil takılıyor, tekrar aldığınız oluyor. Neyse işlerimi hallettim. Biraz böyle vaktim dar olduğu için bir şey çekme şansım olmuyor. Çünkü on ikide Enes'i bırakıyorum. on iki çeyrek, on iki buçuk markete uğrarsam on iki buçuk eve geliyorum. Tekrar üç buçuk gibi de evden çıkmak zorundayım. O araya ne sığdırırsam işte. Ali Bey de bu vardiyada üç çeyrek, üç buçuk gibi evde oluyor. Ama genelde eve gelmek yerine okula gidiyor. Ben de oraya gittiğim için orada beni bekliyor. Birlikte çocuğu alıp geliyoruz. Bir market ihtiyacı varsa ya da pazara gidilecekse, bugün pazardı mesela, buranın cuma pazarı. Onları hallediyor gelmişken. Birlikte de iniyoruz. Çocuk için de iyi oluyor. Babası da geldiğinde, gelmediği zaman arıyor, babam niye yok diye mesela, babam gelmedi mi diye. Neyse işte ben aşağı indim evimize. Ali Bey de pazara gitti. Pazarlığımızı gördü. Önce şunu bir söyleyeyim. Bu biriniz yazmıştınız bana Enes için kozalak pekmezi içir diye. Biz bunu biliyoruz zaten. Yani kendimiz kullanmıyoruz ama <laughs> biliyorduk. Sadece kendimiz hiç denememiştik. Eşim arkadaşına sipariş ettirmiş bir tane. Sağ olsun onlar da hallettiler, aldık. Enes'e vereceğiz. Bunun tadı biraz böyle diyorum Ali Bey. Ahududu mu? Böğürtlen mi? Böyle reçelimsi gibi biraz da kavruk, biraz değişik diyorum. O da diyor bilmediğimizden diyor. Genelde biz kullanmadığımız için. Onların memlekette pancar pekmezi oluyor değil mi? Pancar pekmezi dışında da pekmez yok herhalde. Böyle üzüm üzüm yapmıyorlar. Pazardan aldıklarımızı göstereyim. Şöyle mandalina, Ali Bey'in aldıklarını göstereyim. Mandalina, <coughs> şuraya koyayım. Muz. Şöyle genellikle meyve çoğunlukta. Çocuklar çok meyve yediği için. Portakal. Sebze zaten az al dedim. Biraz buzluktan da takviye yaparız. Biraz baklagil de koyarız. Şöyle karnabahar. Kıvırcık. Bunu da koyayım buraya. Bunlar hep dolaba yerleşecek. Yuvarlanmadı. Allah Allah. Pırasa şöyle. Hüseyin'in bayıla bayıla yediği ve havuç. Turp al demiştim. Turpu unutmuş. Belki kahvaltıda da doğrarız diye demiştim.
Biber diyordum. Biber de büyük büyük uzun böyle.
Biberin artık vakti geçti. İşte arada böyle buzluğa dadanmadan yemeklere doğramalık iyi oluyor.
otuz beş otuz beş liraydı.
Hmm, yok o kadar pahalı değilmiş gene de. Ne onu artık zaten zamanı geçti. Onlar artık şey seramalı da genellikle vakti geçenleri almıyoruz. Domates, salatalık vesaire kış boyunca almamaya çalışıyoruz. Neyse ben bunları yerleştireyim. Bir oturup soluklanalım Ali Bey'le. Ondan sonra da akşam yemeğine geçerim tekrar mutfağa. Hepsini yerine koyayım.
Akşam yemeğine başladım ben. Şöyle yeşil mercimekli kesme çorbası yapacağım. Yeşil mercimeğim de çok azıcık kalmış. Ama olsun. Ali Bey'i tekrar markete göndermeyeyim dedim. Yeşil mercimek pişti. Hamurunu saldım. Şuraya pilav koydum. O da arkada çıksın dedim. Bunların yanına bir sulu köfte yapacağım. Pilav o yüzden. Şimdi bunun anığını halledeceğim. Birazdan. Şu arka tarafı alacağım hatta. Çaydanlığın suyunu alayım. Ben şöyle çaydanlıkla kaynatıyorum. Şuna biraz yağ ekleyeyim. Kettle'da var ama kullanmıyorum. Hem mutfakta tezgahta koyacak yerim yok. Hem de gerekli görmüyorum. Çünkü çok fazla elektrik yaktığını düşünüyorum. O yüzden kullanmıyorum yani. Kullananın keyfi bilir. Ne derler bilirsiniz. Hayatınıza giren her lüks aslında cebinizden çıkan paranız. Lüks mü istiyorsunuz? Paranızı kenarda mı istiyorsunuz? O sizin seçiminiz. O yüzden arkada ben yemeği yaparken kaynayabilir diye düşünüyorum ki öyle de oluyor yani. Altı açık mı onun? Kapattım bir güzel.
Ya baba yavaş oynuyor.
Bunu kapatacağım şimdi. Bir kaşıkla kontrol edeyim. Çorbayı da kaldırıp hemen köfteyi koyacağım. Ben bunu buradan alacağım şimdi. Şöyle. Bunun sosunu döktüm. Hallettim sayılır. Şöyle kıtır hamurları var. Onu da ekleyeceğim. Bir böyle kıtır kızarmış hamur da ekliyoruz. Aynı kesme hamurunun kendi hamurundan şekil veriyoruz. Şöyle şerit kesiyoruz ve azıcık yağda kızartıyoruz. Şöyle kıtırlı oluyor. Bu da burada sosu kaynadı. Tuzunu eklemedim ama herhalde. Orada tuz kaşık varmış. Şöyle birazcık tuz ekleyeyim. Pul biber falan eklemedim çünkü Enes'e de bundan yedireceğim. Hatta biraz patates de atacağım içine. Kavursaydım keşke patatesi, unuttum. İşte video çekerken bazen bir şeyleri eksik yapıyoruz. Çünkü kameraya <laughs> odaklanıyoruz. Çekiyor mu çekmiyor mu? Tam çekerken arayan oluyor. Biraz önce biri aradı <laughs> mesela. Kesiyoruz bazen Çektiğimiz yeri geri atıyor. Olmuyor. Bir daha baştan alıyoruz. O yüzden bazen insan hata yapabiliyor. Bu hepimiz için oluyor. Yani böyle özellikle yemek memek iş yaparken bazı şeyler eksik ya da yanlış gibi görünebilir ama o tamamen çekmeye odaklandığımız için oluyor. Konuşurken filan. İki iş bir arada olmuyor yani. Tabii ki daha sakin sakin evimizde yaptığımız yemekler daha ayrı oluyor. Bildiğiniz sulu köfte anne usulü. İçinde ince bulgur var, kıyması, soğanı, baharatı. Baharat olarak çok azıcık toz biber ekledim. Şimdi patatesini de ekleyeyim. Çünkü patates olmasa Enes'e yediremem onu ben. Keşke kavursaydım ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Unuttuk.
Yok. Yok yok yok.
Evet. Senin kapağını kapatalım. Şöyle. Bunu da kapağını kapatalım şöyle. Tamamdır. Allah bin bereket versin. Kesme çorbamız, sulu köftemiz, pilavımız. Yanına şimdi bir kıvırcık salata yapacağım. Bunu bu tarafa alayım. Bismillah. Ay. Bir kıvırcık salata yaptım mı tamamdır. Şöyle salatamı da yaptım. Böyle mor lahana turşusu da yapmıştım. Onu da içine ekledim. Kıvırcık havuç, soğan sıvı yağında gezdirdim. Kendisi zaten tuzlu, sirkeli. Ekstra limon falan sıkmayacağım. Yemeklerde tamam, salata da tamam. Şimdi bir kahve içeceğiz Ali Bey'le. <laughs> Kaç dakikadır beni bekliyor mutfaktan çıkayım da kahve içelim diye. Oğlan gelmeden, büyük gelmeden bir kahve içelim. Hem de ben dinleneyim. Birbirlerini yiyorlar içeride. Bir kahve keyfi yapalım şöyle. Akşam yemeğini yedik. Rabbime bin şükür bugün de karnımız doydu. Bulaşıklardan belli olduğu gibi ben daha mutfağı toplamadım. Çay demlendi. Biraz takıldık böyle, keyif yaptık. Ben biraz video falan baktım. Çay demlenene kadar dursun dedim. Çay içtikten sonra toplayacağım. Şöyle güzel bir çay keyfi yapacağız. Ailece birlikte vakit geçireceğiz. Çünkü bugün cuma malum ve çocuklar yarın okula gitmeyecek. Geç yatacaklar. Birlikte dedim biraz film bakarız, dizi bakarız. Mısır patlattım. Telefonu da Enes'ten mısır karşılığında <laughs> aldım. Telefonum Enes'teydi. Bolca mısır patlattım. Çerezimiz var, çayımız var. Başka bir şey yok. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bazen işler böyle kalsın. Önemli değil. Yani ben bu bulaşığı çaydan <laughs> sonra da yıkarım. Çayın hatta bulaşığıyla da yıkarım. Eminim birçoğunuzun da kalıyordur öyle. Acelesi yok. Dünyanın ne olacağı belli değil. Anın garantisi yok. E, en iyisi, en güzeli ailemizle o anın tadını çıkardıktan sonra dünya işine geri dönmek. O bekleye dursun. Benden bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Yok, ben konuşuyorum. Yok.